Merhaba değerli izleyiciler. Bugün, başarıya giden yolculuğumuzda bize güç katan, bizi daha da ileriye taşıyan motivasyonun önemini keşfedeceğiz. İlk olarak, başarı sürecinde karşılaştığımız zorlukları düşünelim. Zorluklar kaçınılmazdır. Ancak bunlar bizi güçlendiren deneyimlerdir. Başarıya ulaşmak için motivasyon bu zorlukların üstesinden gelmemizde kilit bir rol oynar. Her gün karşımıza çıkan küçük başarılar, bize hedefimize doğru attığımız adımlarda ilerleme kaydettiğimizi hatırlatır. Bu başarılar bizi motive eder ve büyük hedefimize ulaşmak için enerji sağlar. Unutmayın ki, başarı sadece sonuç değil, aynı zamanda süreçtir. Motivasyon bu süreçte bizi yönlendirir ve her adımımızı anlamlı kılar. Hedeflerimize ulaştığımızda, başarıyı daha değerli kılan da bu süreçtir. Başkalarının başarı hikayelerinden ilham almak da motivasyonumuzu artırabilir. Onların deneyimleri, karşılaştıkları zorlukları nasıl aştıklarını ve motivasyonlarını nasıl koruduklarını görmemize yardımcı olabilir. Son olarak, kendi içsel motivasyon kaynaklarımızı keşfetmek önemlidir. Tutkularımız, hedeflerimiz ve kişisel değerlerimiz, bizi harekete geçiren güçlü itici faktörlerdir. Bu içsel motivasyon, bizi başarıya götüren en güçlü itici güç olabilir. Unutmayın, motivasyon bir süreçtir ve sürekli olarak beslenmelidir. Küçük hedeflere odaklanmak, ilham almak ve içsel motivasyonumuzu güçlendirmek, başarıya giden yolda bize rehberlik edecektir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hep birlikte motivasyonumuzu koruyarak ve hedeflerimize odaklanarak başarıya doğru ilerleyelim. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.